Merhaba arkadaşlar, Arisya kanalından hepinize selamlar. Görmüş olduğunuz gibi Casehug sitesindeyiz. Size kısaca siteyi tanıtmak istiyorum. Öncelikle siteye ilk geldiğinizde sizi bir etkinlik sayfası karşılıyor ve bu etkinlik sayfası her ay yenileniyor. Hemen üst tarafta Upgrade, Skin Changer, Giveaways, Free Case ve Case Battle kısmı bulunuyor ve sitede size özel bir çekilişimiz var. Hemen size göstereyim. Çekilişimiz burada. Size seçtiğimiz item A W P Fade bin iki yüz dolarlık bir item. Arisya promosyon kodunu kullanarak on dolar yatırdığınızda çekilişe katılmış oluyorsunuz. Siteye gelmek için ve çekilişe katılmak için promosyonlu bağlantıyı açıklamaya ve yorumlara sabitliyorum. Oradan giriş yapabilirsiniz ve katılabilirsiniz. Başta da söylediğim gibi promosyon kodumuz Arisya. Bu kodu kullanarak dilediğiniz ödeme yöntemlerinden birini kullanıp dilediğiniz miktarda para yatırabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bin altı yüz elli dört dolarla bakalım bugün neler yapacağız. Karşımızda etkinlik var. Etkinliğin günü bitmeden siz de bir göz atın derim. Altında kasalarımız var. Birkaç tane kasa açıp arkasından bir şeyler yapalım istiyorum. Şöyle elektronik kasasından açacağım. İkili altmış altı dolar verdim. Bakalım bir bıçak çıkartır mıyız? Çıkartamayız. Her zamanki gibi iki dolarla çıkışımızı yapıyoruz. Sattım, devam edeceğim. Bir kasa vardı şurada. Gözüme çarpmıştı. Evet. Lord kasası. Bundan açmadım diye biliyorum. Açtıysam da açmışımdır ama açmadım <laughs> diye biliyorum. Evet. Şöyle iki yüz dolar verip bir kasa mı yoksa dört yüze iki tane mi deneyeyim? Bence şansımı zorlamayayım. Güzel bir bıçak çıkartırsam eğer. Ay, eldiven gelmedi ya. Abi niye böyle oluyor ya? Vallahi eldiven gelmedi ya. Neyse, bu da iyidir. yüz yedi dolar ama eldivene de az kalmıştı. Şöyle ücretsiz kasalar var. Seviyelerinize göre siz de açabilirsiniz. Bir gold kasasını açayım bakayım. Bana ne verecek? Buradan on sekiz sent aldık. Geri dönelim. Bir tane daha açalım. Seviye elli dört platinum. Bunu da açalım bakalım. Buradan da kırk yedi sent almış olduk. Geriye dönelim. Şimdi kasa savaşına geçebiliriz. Şöyle savaş oluşturacağım. Dilerseniz hazır savaşlara da girebilirsiniz. Rastgele vakalar dediğimizde site bize otomatik olarak kasa seçiyor. Vallahi denesek mi bilemedim. Biraz fazla geldi gözüme miktarı. Ne kadar? bin iki yüz elli üç dolar. Deneyebilirim, değiştirebilirim. Şöyle değiştiriyorum. Ne geldi? bin elli dolarlık kaç kasa? sekiz tane kasa. yüz elli beş, altmış, kırk iki, iki yüz on. Aslında güzel.
Klasik oynatıyor. Biz dörtlü yapalım. Hatta solo iki olsun. Şöyle bir çılgınlık yapalım ya. Vallahi bin elli dolar. İki kişiyle. Yok, çok risk oldu. <laughs> Vallahi risk oldu. Tamam, paylaşımlı olsun ya. İki kişilik. Normalde paylaşımlı dört kişilikte oynardım. Bakalım ne olacak. Evet, iki dolarla başlangıcımızı yaptık. Yalnız yüz elli beş dolarlık kasadan iki dolar çıkarttık. elli altı bir doksan altmış beş dolarlık, iki otuz sekiz, kırk iki dolarlık kasadan ne gelir? yetmiş beş. Hadi toparlayabiliriz. Yetişebiliriz. Yok ya. Güzel bir şey çıksa paylaşımlı oynuyoruz. Abi özür diliyorum. Çok kötü kasalarmış gerçekten. Hakikaten çok kötü kasaymış. yüz on beş dolar ne ya? Ya şu an bak bin elli dolar verdik. yüz on beş dolar geri aldık. Vay arkadaş. dört yüz kırk sekiz dolarım kalmış. Bakayım hızlıca bir savaş daha yapayım. Ama bu sefer hızlı olacağım. dört yüz. Benim de dört yüz kırk sekizim var değil mi? İki tane koydum. Hazır diyorum. Tek olsun. Şöyle olsun. Evet. dört yüz otuz sekiz dolarlık bir kasa koydum. Toplam dört kasa var. Hızlı biter, çok beklemeyiz. Hangimize az gelirse o kazanıyor. Bakalım. Ben lore çıkardım. Evet. Knife çıkarttı lore. Şaka. Son item. Evet. yedi yüz yirmi sekiz dolar alıp en azından kendimizi kurtardık diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Hemen karşımızdaki etkinlik sayfasını takip etmeyi unutmayın. Ayrıca size özel bir çekilişim var. bin yüz doksan altı dolarlık, yani bin iki yüz dolarlık bir fade veriyorum. Siz de Arisya kodunu kullanıp minimum on dolar yatırdığınızda çekilişe katılabiliyorsunuz. Siteye gelmek için de açıklama ve yorumlara sabitlenmiş bir link bırakıyorum. Oradan giriş yapabilirsiniz. Dilediğiniz ödeme yöntemlerinden birini kullanıp Arisya koduyla para yatırdığınızda bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.